Burası da pek hijyenikmiş. İlk isteğim daha sıcak eller. Ah, tanrım. Daha sıcak bir masa yok mu? Bir güvenli sözcük seçmeliyiz çocuklar. Şu nasıl? Domuz ve fasulye. Ah, sakin ol. Sen bir kadın için fazla güçlü değil misin? Sakalın da çıkıyor mu? O ağzındaki kibrit ne öyle? Oral takıntısı mı yoksa Rocky hayranlığı mı?
Biraz sabır Angel. Zamanı gelince.
Ne oldu, çarşafları mı değiştireceksin?
Al bir geveze daha.
Süper kahraman kampında ilk günüm, biraz heyecanlıyım.
Kapa şu çeneni.
Bay Wilson, benim adım Ajax. Burayı ben yönetiyorum. Ha, hoş geldin konuşmam eskiden sakinleştirici sözlerle doluydu. Bu biraz acıtabilir. Bu sizi rahatsız edebilir. Artık daha dobrayım. Bu hükümet kaynaklı bir program değil. Özel bir kuruluş. Senin gibi iyileştirme projelerini olağanüstü yetenekli adamlara dönüştürüyor. Ama süper insan güçlerinin acısız kazanılacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Sana DNA'nda bulunan mutant genlerini harekete geçirecek bir serum enjekte ediyorum. İşe yaraması için seni aşırı strese sokmamız gerekiyor. Omlet yapmak için yumurta kırmak gerekir lafını duymuşsundur. Canını yakmak üzereyim Wade. Ben de bir zamanlar burada hastaydım. Tedavi herkese farklı etki ediyor. Angel'ı insanüstü güçlü hale getirdi mesela. Benimse reflekslerimi geliştirdi. Ayrıca sinir uçlarıma hasar verdi, artık acı hissetmiyorum. Aslında hiçbir şey hissetmiyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dişinde bir şey var galiba. Tam ortada duruyor, şey gibi. Küçük bir parça maydanoz ya da benzer bir şey, ne bileyim. Ah, uzun zamandır canımı sıkıyordu.